Hiç düşündün mü cennet nasıl bir yer olacak? Kutsal Kitap 1. Korintliler 2:9'da bize bir ipucu veriyor. Gözün görmediği, kulağın duymadığı ve insanın aklına gelmeyen şeyler, Tanrı'nın kendisini sevenler için hazırladığı şeylerdir. Bu, cennetin öyle muhteşem bir yer olduğunu gösteriyor ki, hayal gücümüz bile onu tam olarak anlayamıyor. Bir düşün, Tanrı'nın gözlerimizdeki tüm gözyaşlarını sileceği bir yer. Ölümün, üzüntünün, sıkıntının ve acının olmadığı bir yer. Burada, dünyada, hayatın zorluklarıyla birlikte gelen acıya ve gözyaşlarına alışığız. Ama cennet tamamen farklı. Orada bunların hiçbiri olmayacak. Bu, her şeyin Tanrı'nın varlığı etrafında döndüğü ilahi bir gerçeklik, yeni bir gerçeklik olacak. Ancak cenneti düşünürken aklıma cehennem de geliyor. Cehennemi bu kadar korkunç yapan şey, ne ateş ne de şeytandır. Ama Tanrı'dan ayrılmak. İsa Mesih'ten, onun merhametinden, sevgisinden ve lütfundan uzak olmak, cehennemi bu kadar ürkütücü kılan şeydir. Tanrı'dan uzak bir sonsuzluk kabul etmesi zor bir şeydir. Ama bu bir gerçektir. Birçok Hristiyan cennet hakkında konuşmayı sever ama cehennem hakkında düşünmekten kaçınır. Ancak Kutsal Kitap 2. Petrus 3:9'da açıktır. Rab, bazı kimselerin gecikme saydığı gibi vaadini geciktirmez ama size karşı sabırlıdır. O, hiç kimsenin mahvolmasını istemiyor. Herkesin tövbe etmesini istiyor. Tanrı, hiç kimsenin cehenneme gitmesini istemez. O, hepimizin tövbe etmesini ve günahlarımızdan uzaklaşmamızı, böylece onunla birlikte sonsuza dek olmamızı ister. İsa Mesih'e yönel. O, cennete giden tek yoldur. Markos 9:43'te Kutsal Kitap bize çok ciddi bir şey öğretiyor. Eğer elin seni günaha sokuyorsa, onu kes. İki elinle cehenneme gitmektense, tek elle sonsuz hayata girmek daha iyidir. Bu ne anlama geliyor? Bizi günaha sürükleyen her şeyden uzak durmanın, Tanrı ile sonsuza dek birlikte olma fırsatını kaybetmekten daha iyi olduğunu gösteriyor. Sonunda, sadece iki seçeneğimiz var. İsa veya şeytan, sonsuz yaşam veya Tanrı'dan sonsuz ayrılık. Ve bu seçimler sadece bir kez değil, her gün yapılır. Aldığınız her karar önemlidir. Dua edip etmemek bir seçimdir. Kutsal kitabı okuyup okumamak da bir seçimdir. Birine yardım ettiğinizde, bir arkadaşınıza Mesih'ten bahsettiğinizde ya da bunu yapmadığınızda, hangi yolu seçtiğinizi gösteren kararlar almış olursunuz. Birlikte dua edelim mi? Rabbim İsa, kurtarıcım, umudum, kralım. Senin sözün diyor ki, eğer elim günaha sebep oluyorsa, onu kesmeliyim, eğer gözüm beni günaha sürüklüyorsa, onu çıkarmalıyım. Beni senden uzaklaştıran her şeyi görmemde bana yardım et. Günaha yol açan ilişkilerim veya arkadaşlıklarım varsa, bu bağları koparmama yardım et. Beni hataya sürükleyen bir şey varsa, onu hayatımdan uzaklaştırmam için bana güç ver. Seni seçiyorum, Rabbim İsa, sadece sana hizmet etmeyi seçiyorum. Bu dünyanın şeylerini geride bırakmak ve sana sımsıkı sarılmak istiyorum. Koloseliler 3, 1, 2, Mesih'in bulunduğu yerde, yukarıdaki şeyleri aramamızı söylüyor. Bu yüzden zihnimi göksel şeylere, bu dünyanın geçici ve kalıcı değeri olmayan şeylerine değil, odaklamak istiyorum. Senden başka bir yerde aramanın hiçbir anlamı yok, İsa. Bu dünyanın şeyleri yok olur, değerini kaybeder. Bu yüzden adaleti, takvayı aramam ve hazinelerimi cennette biriktirmem için bana yardım etmeni diliyorum. Kutsal Ruh, beni her gün yönlendir ve zihnimi doğru yolda tutmama yardım et. Kutsal Ruh'tan, seni dünyadaki günlük kaygılardan uzak tutarak, ebedi hayata ve göksel şeylere odaklanmana yardımcı olmasını iste. Vahiy 22, 11-12'de, Kutsal Kitap şöyle der: Zalim olan, zulmüne devam etsin, murdar olan, murdarlığını sürdürsün, doğru olan, doğruluğundan sapmasın, kutsal olan, kutsallığını korusun. İşte, tez geliyorum. Herkese, yaptıklarının karşılığını vermek üzere ödülüm yanımda. İsa'nın dönüşünü beklerken, ondan imanında güçlü kalman için lütuf ve güç dile. Eğer düşersen, Tanrı'dan seni kaldırmasını ve sağlam bir zemine yerleştirmesini iste. Eğer uzaklaşmaya başlarsan, Tanrı'dan seni sözüne ve vaatlerine sıkı sıkıya bağlı tutmasını iste. İsa'nın adını yücelt, çünkü O, yakında gelecek olan kraldır. Duanı işittiği için Tanrı'ya şükret. Hayat zorlaştığında kime güveniyorsun? Etrafındaki her şey kaotik görünüyorsa, kime dayanıyorsun? Seni Tanrı'ya güvenmeye teşvik etmek istiyorum. Çünkü O, kutsal kitapta bize harika vaatler verir. Dünya bizi alt etmeye çalıştığında bizi güçlendiren, kaosun ortasında bile yüreğimize huzur getiren vaatlerdir. Tanrı'nın vaatlerine dayanmalıyız. Çünkü O, sadıktır ve her zaman sözünü yerine getirir. Kutsal kitabın Yeşaya 41:13'te ne dediğini hatırla. Ben, Tanrın Rab, sağ elinden tutup sana, korkma, sana yardım edeceğim diyorum. Bu vaat, hayatın sıkıntılarına karşı bir güvence sağlar. Tanrı, yardımımıza koşacağını, destekçimiz ve gücümüz olacağını vaat ediyor. Yeşaya 40:29'da şöyle der: Güçsüz olana güç verir, zayıf olana kuvvetini artırır. Bu, zayıf olduğumuz zamanlarda bizi güçlü tutan başka bir vaattir. Zamanlar zor olduğunda Tanrı bizi destekleyecek, yenik düştüğümüzü hissettiğimizde ileriye gitmemize yardım edecektir. Çıkış 14:14'te Kutsal Kitap bize hatırlatır. Rab sizin için savaşacak, siz sakin olun yeter.
Bu, Tanrı'nın savaşlarımızı bizim için yapacağına dair bir güvence sağlar. Yapmamız gereken tek şey ona güvenmektir. Filipililer 4:19'da, Tanrım da her ihtiyacınızı Mesih İsa aracılığıyla kendi yüceliğiyle, zenginliğiyle karşılayacaktır, der. Bu, Tanrı'nın tüm ihtiyaçlarımızı karşılayacağına dair bir vaat. Tanrı, isteklerimizi değil, gerçekten ihtiyaç duyduğumuz her şeyi sağlayacağına söz veriyor. Tanrı'nın vaatlerini öğren ve onlara güven. Birlikte dua edelim mi? Rabbim İsa, yüceltilmiş ve yüce olasın. Sözünde bulduğumuz sayısız vaat için teşekkür ederim. Yasanın tekrarı 31:8'de önümden gideceğini, benimle olacağını, beni asla terk etmeyeceğini ve bırakmayacağını vaat ediyorsun. Bu yüzden korkmayacağım ve cesaretimi kaybetmeyeceğim. Arkadaşlarım ya da ailem beni terk etse bile, her zaman yanımda olacağını vaat ediyorsun. Bu yüzden sevinç doluyum. Mezmur 32:8'de bana yol göstereceğini, hangi yolda yürümem gerektiğini öğreteceğini ve gözlerinle bana rehberlik edeceğini söylüyorsun. Rab, bu vaade güveniyorum ve adımlarımı attığım her şeyde bana rehberlik etmeni diliyorum. Benim için doğru kapıları aç ve yanlış olanları kapat. Doğru fırsatları doğru zamanda getir. Sana ve yollarına güveneceğim. İsa'nın adıyla, amin. İsteyin, size verilecek. Arayın, bulacaksınız. Kapıyı çalın, size açılacak. Her isteyen alır, arayan bulur, kapıyı çalana kapı açılır. Bir çocuk ekmek isterse, hangi baba ona taş verir? Ya da balık isterse, yılan mı verir? Ve eğer yumurta isterse, akrep mi verir? Sizler, insan olarak eksik ve kusurlu olmanıza rağmen, çocuklarınıza iyi şeyler vermeyi biliyorsanız, ne kadar daha çok göklerdeki babanız, ondan isteyene kutsal ruhu verecektir. Bu vaat için teşekkür ederim, Baba. Sen iyi bir babasın ve çocukların için en iyisini vermeyi bilirsin. Kral İsa, hayat zorlaştığında bile sana güveneceğim. Etrafımdaki her şey kaotik ve umutsuz göründüğünde sana dayanacağım. Senin varlığını arayacağım ve göğün kapısını imanla ve güvenle çalarak yardımını isteyeceğim. Senin vaatlerin, hayat beni alt etmeye çalıştığında bana güç veriyor ve kaosun ortasında bile yüreğime huzur getiriyor. Sen, suların içinden geçerken benimle olacağını, nehirlerden geçerken suların beni boğmayacağını vaat ettin. Ateşin içinden yürürken yanmayacağımı ve alevlerin bana zarar vermeyeceğini vaat ettin. Çünkü sen benimlesin, Kral İsa. Eğer sen benim yanımdaysan, kim bana karşı olabilir? Duamı işittiğin için teşekkür ederim. Yüceltilmiş ve yüce olasın. İsa'nın adıyla, amin.
Hiçbir piyanisti çalarken izlediniz mi? Parmaklarını tuşlar üzerinde ne kadar kolay kaydırdıklarına dikkat ettiniz mi? Bir piyanistin performansını izlediğimizde nihai sonucu görüyoruz ama bunun ardında yıllar süren pratik, aynı hareketleri gün be gün tekrarlamak vardır. Güçlü alışkanlıklar geliştirmişlerdir. Bu da onları büyük başarılara ulaştırır. Aynı şekilde günlük alışkanlıklarınız kim olduğunuzu şekillendirir. Galatyalılar 6:8 bize, ete ekilenin yıkımı, ruha ekilenin ise sonsuz hayatı biçeceğini öğretir. Günlerinizi geçici arzuları besleyerek geçirirseniz, geçici sonuçlar alırsınız. Ama ruha ekerseniz, Tanrı'yı memnun etmek, komşunuzu sevmek, dua etmek ve söz üzerinde düşünmek için çalışırsanız, sonsuz meyveler biçersiniz. Galatyalılar 6:9'da bizi iyilik yapmaktan yorulmamak konusunda uyarır. Çünkü tam zamanında, pes etmezsek büyük bir ödül alacağız. Bu yüzden, İsa'ya odaklanan alışkanlıklar geliştirmek, özellikle de kutsal ruhla günlük olarak birlik içinde olmak önemlidir. Efesliler 5:18 bize kutsal ruhla dolmamızı ve onun tarafından yönlendirilmemizi öğütler. Ruhla yönlendirildiğimizde artık kendimize değil, Tanrı'ya bağımlı oluruz. Kutsal ruhla dolu olmak, Tanrı'nın sesine daha duyarlı olmamızı sağlar ve onun sözünü derinlemesine anlamamıza yardımcı olur. Bu yüzden her gün Tanrı ile ilişki kurmak, onun rehberliğini ve önderliğini aramak önemlidir. Dua edelim. Sevgili Baba, sana şükrediyor ve seni yüceltiyorum. Yeterli olduğun için, bana hayat, sağlık ve sana hizmet etmem için bir şans daha verdiğin için teşekkür ederim. Tamamen sana bağımlı bir inanlı olmama yardım etmeni diliyorum. Sana adanmış, kutsal ruh tarafından günlük olarak etkilenmiş biri olmamı sağla. Efesliler 5:1-2, Tanrı'yı örnek almamızı ve Mesih'in bizi sevdiği gibi kendimizi başkaları için vermemizi öğretir. Rab, seni örnek almak istiyorum. Dünyanın dikkat dağıtıcı unsurlarından uzaklaşmama ve seninle dua içinde vakit geçirmeme yardım et. İsa yeryüzünde yürürken herkese ayrım gözetmeksizin şefkat, sevgi ve merhamet gösterdi. Komşumu sevmeme, farklılıklarına bakılmaksızın herkese iyilik göstermeme yardım et. Kimseyi yargılamamamı sağla, çünkü ben de senin lütfunla kurtarılmış bir günahkarım. Rab, İsa'nın senin iradeni kendi iradesinin önüne koyduğu gibi, ben de her şeyin üstünde senin iradeni arayan bir yürek diliyorum. İsa'nın adıyla, amin.
Haydi, Tanrı'nın hoşuna gidecek ve hayatımıza fayda sağlayacak bir şekilde nasıl yaşanacağını konuştuğumuzu hayal edelim. Şunu düşün, Tanrı'yı öncelikli kılmak ne anlama geliyor? Bu, Tanrı'nın hayatın için istediği şeyleri yapmak, onun sözünü dinlemek ve senin için hazırladığı planları takip etmek demektir. Kutsal Kitap bunu Efesliler 5, 15-17'de şöyle açıklar. Dikkatli yaşamalı, akıllı olmalı ve her anı değerlendirmeliyiz, çünkü dünya kötülüklerle doludur. Tanrı'dan, her zaman onun isteğine uygun bir şekilde yaşaman için yardım etmesini istemelisin. Sana her gün güç verir ve onun buyruklarını yerine getirmen için gereken lütfu sağlar. Bu nedenle, günlük alışkanlıkların ruhuna ve bedenine iyi gelmeli. Sadece kötü şeyler getiren etlerin çekimlerine kapılmamalıdır. Dua, Tanrı ile bağlantı kurmanın güçlü bir yoludur. Dua ettiğinde, Tanrı'dan günlük olarak güçlerini yenilemesini, itaatte yürümene ve ebedi hayatı veren şekilde yaşaman için yardım etmesini iste. Tanrı'ya dualarını işittiği ve sevgi dolu bir baba olduğu için teşekkür et. Şimdi, Tanrı'nın sözünün zorluklar yaşadığımızda nasıl daha da özel hale geldiğini düşün. Bir şeyden endişe duyduğunda, Filipililer 4:6 diyor ki, endişelenmemeli, dua etmeli ve Tanrı'ya şükretmelisin. Yardımını istemelisin. Korktuğunda ise, 1. Timoteus 1:7'yi hatırla, Tanrı'nın bize korku ruhu vermediğini ama güç, sevgi ve akıl ruhu verdiğini belirtir. Bu yüzden Tanrı'nın sözünü tanımak önemlidir. Mümkün olduğunca kutsal kitabı oku, ayetleri ezberle ve üzerine düşün. Yuşa 1:8 bize, kanun kitabının ağızlarımızdan uzaklaşmaması, gece gündüz üzerinde meditasyon yapmamız gerektiğini, böylece yazılanları yapabileceğimizi ve başarılı olacağımızı söyler. Tanrı'nın sözü, bizi dönüştüren, temizleyen ve yönlendiren güçlüdür. Mezmur 119, 9-16, Tanrı'nın sözünü takip ederek nasıl temiz kalabileceğimizi hatırlatır. Sözü kalbimizde saklamak, Tanrı'ya karşı günah işlememize yardımcı olur. Haydi, Tanrı'dan sözünü kalbimizde saklamamız için dua edelim. Böylece kutsal kitabı sadece bilmekle kalmayıp, ona göre yaşayabilelim. Tanrı'dan sözüne uygun bir şekilde yaşaman için yardım etmesini, böylece ikiyüzlülükten uzak durarak gerçek bir Mesih takipçisi olmanı iste. Ve son olarak, Tanrı'nın sözünün canlı ve güçlü olduğunu, İbraniler 4:12'de söylendiği gibi hatırla. Her kötü düşünceyi kesme gücüne sahiptir ve Tanrı'nın kullanabileceği kaplar haline gelmemizi sağlar. Yolumuzu aydınlatan bir lambadır. Yön verir ve Tanrı'nın bizim için belirlediği amacı açıklar. Bu yüzden, Tanrı'nın sözünü kalbinde tut ve onun seni her gün yönlendireceğine, güçlendireceğine ve dönüştüreceğine güven.
Amin. Özdeyişler 6, 12-15, kötü bir kişinin kendine nasıl sorun yaratabileceğini anlatır. Böyle biri, kötü sözler söyler, gözleri, ayakları ve elleriyle gizli işaretler yapar, karışıklık ve anlaşmazlık yaratır. Bu davranışlar, kişinin kalbinde kötü niyetlerin olduğunu gösterir. Kutsal kitap, böyle davranışların felakete yol açtığını ve bu durum yaşandığında tedavi olmadığını uyarır. Bu bölüm, kendi davranışlarımızı değerlendirmeye davet eder. Bazen kötü sözler mi kullanıyoruz veya başkalarını mı kandırıyoruz? Kalbimizde kötü düşünceler mi besliyoruz? Belki intikam veya acıma duyguları mı? Eğer öyleyse, durup Tanrı'dan özür dilemeliyiz. İsa, farklı bir şekilde yaşamayı öğretir. O, vaazına başladığında, ilk mesajı tövbe hakkında olmuştur. Matta 4:17'de okuduğumuz gibi. Bize tövbe etmeyi ve yaşam tarzımızı değiştirmeyi çağırır. Çünkü göklerin krallığı yakındır. Şimdi, birlikte dua edelim. Baba, sözlerin diyor ki, eğer günahımız olmadığını söylersek, kendimizi kandırıyoruz. Günahlarım için tövbe ediyorum ve denemelere karşı direnmem için yardımını istiyorum. Kalbimi temizle, Rab, ve senin isteğine göre yaşamak için bana güç ver. İçimde temiz bir kalp yarat ve ruhumu yenile. Her zaman senin huzurunda yürümek ve doğru olanı yapmaya çalışmak istiyorum. Sonsuz merhametin ve her zaman dualarımı işittiğin için teşekkür ederim. İsa'nın adıyla, amin.